Pharloom, bir zamanlar farklı böcek topluluklarının yaşadığı bir diyardı. Kuzeyde Coral kabilesi vardı. Sert ve korkusuzdular. Güneyde Karınca kabilesi bulunuyordu. Doğuştan avcı olan bu kabileyi Carmelita adındaki bir kraliçe yönetiyordu. Doğuda Verdenya vardı. Burada yaşayan böcekler kabilelerine bağlı, kendi hallerindeydiler. Yalnızdılar ama onları dışarıdan gelecek tehlikelere karşı koruyan iki prensleri vardı. Diyarın ortasında Shellwood ormanı uzanıyordu. Burası Pharloom'un kalbiydi. Ormanın derinliklerinde yaşayan bir anne buradaki canlıları gözetiyor ve doğanın dengesini sağlıyordu. Pharloom yalnızca bu kabilelerden ibaret değildi. Kargalar, solucanlar, örümcekler ve daha niceleri de bu topraklarda yaşıyordu. Her biri bağımsızdı. Ta ki ortak bir kadere boyun eğene kadar. Bu diyar yüce bir varlığın buraya gelmesiyle sonsuza kadar değişecekti. Bu yüce varlığın ismi Grandmother Silk'ti. Diğer tüm canlılardan farklıydı. Kendisini bir tanrı olarak görüyordu ve bir tanrının ona tapacak müritlere ihtiyacı vardı. Ürettiği ağlar veya iplikler ile birlikte bu diyarı kendi kontrolü altına almaya başladı. Önce kendisine hizmet edecek, bağlı olacak, iradesini bu diyarın canlıları üzerinde yayacak hizmetkarlar yarattı. Aklı olmayan örümceklere akıl verdi. Onlara kendi ipliğini bahşetti. Böylece örümcekler şekil değiştirdi, büyüdü, bilinç kazandı ve Weaver adı verilen canlılara dönüştü. Onlara kendisi gibi yüce, kutsal varlıklar olduklarını anlattı. Bu canlılar annelerine inandı. Onun verdiği iplikleri geliştirdiler. Kendi ipliklerini üretebilmeye başladılar. Bu iplikler ile birlikte bu diyarın canlıları üzerinde etkilerini arttırdılar. İplikleri kullanarak teknolojiler geliştirdiler. Hatta müzik yaptılar. Silksong, İpeğin müziği, canlıların akıllarına girmeye başladı. Onları yönlendirdi ve kendilerine hizmet etmelerine izin verdi. Bu müzik ile birlikte Pharloom'da yaşayan canlılar yüce varlığa tapınmaya başladı. Zamanla Pharloom'un eski sakinleri, eski kabileler unutuldu. Örümcekler inançla büyülenmiş böcekleri kullanarak bir hisar inşa ettiler. İpeğin gücüyle örülmüş bu hisar onlar için kutsal sayıldı. Pharloom'daki böcekler bu hisara ulaşabilmek için seferler düzenledi. Günahsız olanların oraya ulaşabileceğine inanıyorlardı. Onlara göre hisar vaat edilmiş topraklardı. Cennetleriydi. Ama aslında adım adım kendi cehennemlerine yürüdüklerini bilmiyorlardı.
Hisarın sahipleri, örümcekler, buraya gelen böcekleri hisarın çarklarının dönmesi için kullanıyorlardı. Buraya gelen böceklerin birçoğu iş gücü olarak kullanılıyorlardı. Demirleri işliyor, yakıt çıkarıyor, hisarın bakımını üstleniyorlardı. Ölümüne çalıştırılıyorlardı. Yine de bir gün yüce olan tarafından fark edilip ödüllendirileceklerini umuyorlardı. İnançları bunu gerektiriyordu. Bu uğurda ölümü bile göze almışlardı. İnanç onların gözünü kör etmişti. Ama örümcekler de zamanla kör olduklarını anladılar. Anladılar ki anneleri sandıkları Grandmother aslında onların gerçek annesi değildi. Onlar yalnızca onun hizmeti için yaratılmışlardı. Anneleri sandıkları varlık onları aldatmıştı. Bu gerçekle yüzleştiklerinde isyan planları kurmaya başladılar. Kendi iplikleriyle rünler yaptılar. Bu büyüler Grandmother'ın kontrol edemediği güçlerdi. Hisardan uzakta şarkılarıyla kapılar açtılar. Kapıların ardında annelerine karşı planlar yaptılar. Fakat Grandmother bunu öğrendi. Direnişi başlatan Weaver'ı hapsetti. O ilk günahkar olarak anıldı. Ama isyan ateşi sönmedi. Grandmother'a denk bir varlık yaratmayı denediler. Kendi ipliklerinden oluşan bu yaratık güçsüzdü. Bir gölgeden öteye geçemedi. Onu karanlığa hapsettiler. Sonra başka bir plan kurdular. Grandmother'ı yenemiyorlardı. Ama onu uyutabilirlerdi. İpekle yaptıkları müzikle Hisar'ı bir kiliseden bir kafese dönüştürdüler. Onu uyutmayı başardılar ve ördükleri ipliklerle bir kozaya hapsettiler. Kontrol artık onlardaydı. Örümceklerdeydi. Böceklerin gözünde yeni tanrılar oldular. Annelerinin varlığını uzun zaman gizlediler. Hisar'ın düzenini korumak için böceklere görevler verdiler. Müziği sürdürmek için Conductor, teknolojik aletler ve otomasyon için Architect, yaşanan olayları kaydetmek için Vault Keeper görevlendirildi. Böylece annelerinin uykusu devam etti. Bu sayede Hisar'ın kutsallığına inanan böceklerin buraya gelmesiyle birlikte de annelerini uyutacak Hisar'ın devamlılığını sağlamayı başardılar. Ancak annelerinin sonsuza kadar uyumasını sağlamak için bu hisarda çalışan böceklerin de ömürlerinin uzun olması gerekliydi. Hatta belki de ölmemeleri gerekliydi. Belki de bu yüzden robot böcekler ürettiler. Ancak ondan da öncesinde böcekler üzerinde ipeklerini kullanarak deneyler yaptılar. Üretilen ipeklerin bir böceğin ömrünü uzattığını keşfettiler. Belki de böcekleri sonsuza kadar çalıştırabilme fikri onları cezbetti. Sonsuza kadar yaşayabilme düşüncesi ise böcekleri cezbetti ve kendilerini ipeğe teslim ettiler.
Bu deneylerden bazıları çok ileri gitti. Böcekler biçim değiştirdi. Ancak aradan geçen yılların ardından bu diyardaki pek çok böceğin içerisinde bir parça ipek vardı. Bu ipekler nesilden nesile aktarıldı. Doğan çocuklar da bundan etkilendi. Sonunda ortaya çıktı ki bu ipekler hala Grandmother'a bağlıydı. Uykusundayken bile böcekleri bilinçli ya da bilinçsiz kontrol edebiliyordu. Örümcekler kendilerini yüce sansalar da aslında hala onun gölgesindeydiler. Gerçek hükümdarın Grandmother olduğunu anladılar. Bunun üzerine diyarı terk ettiler. Onun etkisinden uzaklaşabilmek istiyorlardı. Kaçtılar. Uzak diyarlarda bir gün onu alt edebilecek bir seçilmiş yetiştirmeyi umdular. Gittikleri yerlerden biri Hallownest oldu. Burada bir kabile kurdular. Liderleri Hera adında bir Weaver, örümcekti. Ama Hallownest'te başka bir yüce varlık hüküm sürüyordu. O böceklere akıl veren bir güçtü ve Radiance ile savaş halindeydi. Hera'dan yardım istedi. Hera önce tereddüt etti. Ama bir yüce varlıktan doğacak çocuğun Grandmother'ı yenebileceğine inandı. Anlaşma yaptı. Onun istediğini yerine getirecek, karşılığında bir çocukları olacaktı. Bu çocuk hem örümcek kanını hem de yüce bir varlığın özünü taşıyordu. Diğer örümcekler onu bir savaş aracı, bir kraliçe olarak yetiştirmek istese de Hera kızına başka bir yol diledi. Ona kendi geleceğini seçmesi gerektiğini öğütledi. Çocuk arı kovanlarında eğitim aldı. Hayatta kalmayı öğrendi, güçlendi. Belki de arı kovanlarında eğitim aldığı için onun adı Hornet oldu. Bir gün kendi halkını kurtarabilecek kişiydi. Videoya devam etmeden önce ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Videoyu buraya kadar izlediyseniz ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olursanız mutlu olurum. Teşekkürler. Grandmother yarattığı örümceklerin isyan edebileceğini öngördükten sonra uykuya dalmadan önce kendi ipliklerinden tamamen kendisine ait olan iki çocuk doğurdu. Bu çocukların ismi Phantom ve Lace'ti. Phantom zayıf bir çocuktu, terk edildi. Lace ise ondan daha güçlüydü. Ancak yine de çok güçlü değildi. Grandmother ise ona ihanet eden çocuklardan ziyade güçsüz ama ona sadık olan bir çocuğunun olmasını tercih ederdi. Bir gün onu uyandıracak olan çocuk Lace'ti. Grandmother uyuduğu ve iplik üreten örümcekler bu diyarı terk ettiği için bu diyarın işlemesini sağlayan iplikler azalıyordu. Belki bu diyarda daha fazla iplik üretilmeliydi ki Grandmother'ın eriştiği böcek sayısı çoğalsın ve böylece o uyanabilsin. Belki kaçan örümceklerden intikam alınması için farklı diyarlara kaçan örümcekler yakalanarak diyara geri getiriliyordu. Onları geri getiren yine ipliklere esir olmuş böceklerdi. Yakalananlardan biri de Hornet'ti.
O da örümceklerin soyundan geldiği için iplik üretebilen biriydi. Tutulduğu kafes özel bir rune barındırıyordu. Bu yüzden onun gücünü zapt ediyordu. Ama bir köprüden geçerlerken kafesine konan bir kelebek onun gücünü açığa çıkardı. Köprü yıkıldı. Hornet derinlere düştü ve kurtuldu. Kaçabilirdi ama kalmayı seçti. Yine onun peşinden gelebileceklerini düşünüyordu. Onun neden kaçırdıklarını öğrenmek istedi. Yolculuğunda diyarın gerçekleriyle yüzleşti. Onu kaçıranlar hisarda bulunan böceklerdi. Bu yüzden oraya ulaşması gerekliydi. Yolda Grandmother'ın çocuğu olan Lace ile karşılaştı. Lace, Hornet'in kafesinden nasıl kaçtığını, köprüden nasıl düştüğünü bildiğini söyledi. İlk karşılaşmalarında ise Lace, Hornet'i kafesinden kurtaran dokunuşu yapan kelebekler ile şarkı söylüyordu. Belki Lace, Hornet'i öldürebilmek için kurtardı. Belki başka bir motivasyonu vardı. Belki de Hornet'i kurtaran o değildi. Bilinmiyordu. Ancak Hornet onu birçok kez yenmeyi başardı. Bu diyarda yaşayan böceklerin ona neden saldırdığını öğrendi. Grandmother'ın bu böcekleri iplikleri aracılığıyla kontrol ettiğini anladı. Tıpkı bir zamanlar kendi evi olan Hollow Nest'te Radiance'ın böceklere yaptığı gibi. Kendi atalarından, ailesinden kalan özellikleri edinmeye başladı. Örümceklerin güçlerini ele geçirdi. Daha da güçlendi. Onun deneyimlerine göre bir tanrı bile yenilebilirdi. Sonunda Grandmother'a ulaştı. Onu yenmeyi başardı. Ama onu öldürmek imkansızdı. Tek bir seçeneği vardı. Onun ipliğini tüketmek, yerine geçmek ve diyarın yeni tanrısı olmak. Hornet, örümcek yanını kabul edip diyarı örebilirdi. Ama bu gerçekten istediği şey miydi? Yolculuğu sırasında bir şamanla tanışmıştı. Bu şaman bir salyangozdu. O ve ırkı çeşitli büyülere kadirdi ve onunla yaptığı bir konuşma sonucunda Grandmother'ın yerine geçmeden bu diyarı başka bir tiranlığa sürüklemeden kurtarmanın yolunun olduğunu öğrendi. Şaman, örümceklerin bir zamanlar yaptığı ama kullanamadığı bir tuzaktan söz etti. Onun yardımıyla Hornet bu tuzağı kullanabilirdi. Grandmother'la yeniden yüzleştiğinde tuzağı kullandı. Grandmother boşluğa açılan bir geçide çekildi. Boşluk beyazların düşmanıydı. Yüce varlıkların düşmanıydı. Dokunduğu her şeyi tüketirdi. Grandmother Hornet'i de yanında götürmek istedi. Ama onu kurtaran Lace oldu. Yine çocuklarından biri annesine ihanet etmişti. Lace gerçek bir bedene sahip olmadan sadece ipliklerden oluşan biri olduğunu biliyordu. Bu durum onun varlığını sorgulamasına neden oluyordu. Grandmother'ın onu gerçek kızı gibi sevmesini istiyordu. Gerçek bir bedene sahip olmayı diliyordu. Gerçek bir bedene sahip olmadığı için varlığının bir hata olduğunu düşünmeye başlamıştı. Keşke annesi onu hiç yaratmasaydı.
Belki de ne kadar gerçek olduğunu annesini ispatlamak için, belki de bir şeyler hissedebilmek için Hornet'i kurtararak annesinde ölümcül bir yara açmıştı ve onunla birlikte boşluğa sürüklendi. Ancak gerçekte annesi Lace'i önemsiyordu. Yarattığı örümceklerin aksine Lace gerçekten onun bir parçasıydı. Tamamen ona ait olan bir parça. Bu yüzden boşluğa çekilseler de Grandmother Lace'i koruyabilmek için orada bir koza oluşturdu. Kozanın dış kabuğuna boşluk saldırsa da içerisinde güvende olacaklardı. Ancak sonsuza kadar değil. Grandmother oluşturduğu koza için kendi ipliklerini kullanmıştı ve bu iplikler boşluğa maruz kalmıştı. Bu yüzden yüzeyde Grandmother'ın iplikleri de boşluktan etkilendi. Pharloom'un canlılarına boşluk nüfuz etti ve onları delirtti. Diyar parçalanmaya başladı. Hornet bu diyarı kurtarmak istiyordu. Bu yüzden boşluğa seyahat etmek istedi. Ancak boşluğu kendinden uzakta tutabilmek için bir ışığa ihtiyacı vardı. Bir çiçeğe. Bu çiçek Pharloom'da bulunan bir çiçek değildi. Onu ancak anılarından bir büyü yardımıyla edinebilirdi. Diyarı bu karanlığa istemeden de olsa sürükleyen şamanlar Hornet'e yardım etme kararı aldı. Onun anılarında yer alan bu çiçeği gerçek dünyaya getirebileceklerini söylediler. Ancak bunun için üç güçlü kalbe ihtiyaçları vardı. Bir zamanlar bu diyarda kendi kabilelerini yöneten böceklerin kalbine. Bu yüzden Hornet onları aramaya çıktı. Bu kalpleri bularak şamanlara geri döndü ve onlar Hornet'i anılarına sürükledi. Hornet burada geçmişini hatırladı. En sonundaysa boşlukla savaşabilecek olan çiçeği buldu. Çiçek de boşluğa girdi. Lace'i yozlaşmış halde buldu. Grandmother'ın kozası çözülüyordu. Hornet Lace'le savaştı. Onu kurtardı. Ardından Grandmother'dan yardım istedi. O ve Lace'in buradan çıkabilmesi için. Grandmother Lace'e değer verdiği için bunu kabul etti ve Hornet'e kendi ipliğinin gücünü verdi. Hornet ve Lace bu boşluktan kurtulmak için yola çıktı ama bu güç de yeterli olmadı. Çiçek soluyordu. Boşluk Hornet'e saldırıya geçti. Tam o anda Hornet'in üvey kardeşi The Knight ortaya çıktı. O boşluktan doğmuştu. Boşluğun bir parçasıydı. Onun yardımıyla Hornet ve Lace kurtuldu. Artık Pharloom özgürdü. Diyar kendi iradesine sahip böceklerden oluşuyordu. Ve Hornet bu topraklara kurtuluşu getirmişti.
İşte bu Silksong'un hikayesiydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu kapatmadan önce size bazı açıklamalar yapmak istiyorum. Videodaki bazı kısımlar teoridir. %100 doğrudur diyemem. Özellikle zaman çizelgesi kısımları, Weaver'ların Hisar'dan ne zaman ayrıldığı, ayrılmadan önce mi deneylerin yapıldığı ya da ayrıldıktan sonra mı deneylerin yapıldığı gibi kısımlar benim çıkarımım, benim teorimdir. Size farklı gelen, daha mantıklı gelen teoriler varsa yorumlara yazarsanız sevinirim. Bir de oyundaki bazı sonları videoya dahil etmedim. Bana göre true ending diyebileceğimiz, kanon diyebileceğimiz son bu olduğundan dolayı bu sonu dahil etmek istedim. Videonun bütünlüğünün bozulmamasını istedim. Diğer sonları belki başka videolarda anlatabilirim. Ya da Verdenia'nın hikayesi, Korul kabilesine neler oldu gibi oyunda anlatmadığım, bu videoya dahil etmediğim daha pek çok hikaye var aslında. Bu video yeterince izlenirse, beğenirseniz başka videolarda yapabilirim Silksong'la ilgili. Videoyu izlediğiniz için tekrardan teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.